şu kapıları bir kontrol edeyim ya. Hangi kapı açık acaba? Şurada bir kapı var. Orayı bir kontrol edelim. Bakalım kimse var mı yok mu? Dinleyeyim bakayım. Ses geliyor mu? Aa, burada burada gürültü var. Bu eve giremem. Aa, şuradaki eve bakayım en iyisi. Aa, evet. Ondan ses gözükmüyor. Hemen gideyim de kapıyı açmaya çalışayım bakayım. Nisa anneciğim hadi markete gidelim. Evet. Ne dersin? Evet. Hadi hemen. Aa, Nisa. Ne oldu? Ne, ne oldu? oldu? Market kapanacak akşam oldu. Hadi, hadi hemen dışarı çıkalım, tamam mı? Hemen ayakkabını giy, ceketini de giy, hemen markete gidelim. Hemen markete gidelim, asansörü de çağır. Hemen markete gidelim. aa hiçbir şey yok gibi. Hadi biz gidelim anneciğim. Ne dersin? Hadi biz marketimize gidelim. bakalım bir deneyelim kapı açılacak mı? Hadi açıl artık açıl. Aa, o da ne? Kapının anahtarını üstünde unutmuşlar. Hadi hemen gireyim onlar gelmeden. Bakalım benim için yemek hazırlamışlar mı? Karnım da çok acıktı. Bir şeyler bulurum inşallah bu evde. Melis Ali Nisan annesi gitmişken hemen koşa koşa eve gireyim. Bir şeylere bakayım. Aa, yaşasın çok şanslıyım. Aa Nisan yanı altında olmadık anneciğim. Anne. Hadi gene eve çıkalım. Koş koş koş. Hadi yürü yürü çıkalım anneciğim. Aa, dur. Nisa Hayır, biz kapıyı, kapıyı kapatmadık mı? Kapı neden açık? Allah Allah. Annem, ben kapatmıştım baba. Aa o, ben <laughs> kapatmıştım Nisa. Sadece anahtarı üstünde unutmuştum. Ses geliyor. <laughs> Ses mi geliyor? İçeride birileri mi var? Ah o ne ya? Biri mi var içeride? Merak ettim ya. Of anahtarı da evde unuttuk Nisa. Aa bir gürültü geliyor. Nisa bir gürültü geliyor. Dur dur. Peki, önden ben gideyim. <laughs> Bu da ne? Altın hazinesi buldum. Bakın çok güzel. Bunlar benim olmalı yaşasın. Vay canına harika. Aha, orada bir telefon var. Onu da almalıyım. O da benim olmalı. Eyvah. Evet, Elin, evet. Hadi gel bir bakalım anneciğim. O da ne? Aa, Nisan. Kimse var mı? Aa, ne oluyor ya? Kapı neden açıldı Nisa? Aa, Nisan. Orada bir şey var. Aa, Nisan gel gel gel. Orada birisi var gibi. Hey, Nisan gel. Bizim gördüğümüzü görmesin gel. Ay hırsız girmiş eve. Evet. Ne yapacağız şimdi Nisan? Bilmiyorum. Gel, hırsızı korkutup kaçırmanın bir yolunu bulmamız lazım. Ne yapalım Nisan? Aa, Hırsızı kışkırtma yapalım. Ne evet. dersin? Hırsızı gitmiş gibi yapalım evden. Evet. Hırsız belki ortaya çıkar. Evet. Aa, öksürüyor. öksürüyor. Demek ki birisi var. var. Neyse doğru görmüşüz. Ne yapacağız biliyor musun? Kapıyı ben böyle gidiyormuş gibi yapacağım. Belki hırsız o sırada çıkar. Biz de saklanacağız. Sonra Korkutup onu evden kaçıracağız tamam mı tamam. Nisa? Hazır mısın? Dur, operasyona başlayalım. Dur, ben bir gizli gizli bakalım ne yapıyor bu yaramaz hırsız. Bakalım çıkmış mı? Aa hala orada. Bizim onu görmediğimizi zannediyor Nisa. Hadi, ne yapalım biliyor musun? Hadi gel, şu odaya saklanalım. Gel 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 gel. Gel Nisa gel. Buradan bir gizlice bakarız tamam mı? Sonra da korkutacağız onu tamam mı tamam. Nisa? Peki ben evden çıkıyormuş gibi yapacağım. Nisa evde kimse yokmuş anneciğim. Anladım. Hadi gel. Anladım. Hadi gel dışarı çıkalım. Ne dersin? Markete gidelim. Kapımızı da bu sefer anahtarımızı evet. almayı unutmayalım. Tamam mı evet. Nisa? Hadi gidelim. Ay. Nisa hadi sessiz ol sessiz ol. Hadi gel saklanalım. Bizi görmesin. Nisa şu kapıdan şöyle bakalım tamam mı? Bizi sakın görmesin burada. Ay bakalım çıkacak mı? İnşallah numaramızı yutar Nisa. Evet. O da ne? Gitti. Görmediler Ne kadar zekiyim saklandım görmediler Altınlar telefonlar Paralar Ne? Hey. dışarıda bir araba vardı. Onu çok beğenmiştim. Hii! Arabanın anahtarını bulursam harika olacak. Hadi bir arabanın anahtarını arayalım. Nereye koymuş olabilirler? Aa, hadi bir arayalım. Arabanın anahtarını bulursak zengin olurum. Zengin yaşasın. Hadi arabanın anahtar nerede olabilir? Aa o da ne? Burada bir kutu var. Bakalım içinde ne var? Hazine sandığıma bunu da koyalım. Bakalım şimdi tek bir şey kaldı. Arabanın anahtarı. Onu da bulursam bu iş tamam. Kimse gelmeden bulmam lazım. Öf ya. Arabayla mı gitti yoksa bunlar? Aha bit. Aa, o da ne? Bir telefon daha mı? Ay iPhone yaşasın her yerden telefon çıkıyor ya. Yaşasın. Bu evden çıkınca zengin olacağım kesin ya. Kendime arabanın anahtarını araba bulamasam da bir araba alacak kadar para buldum galiba. Çok konuştum ya. Şimdi Melisa ile insanlar nesi Hemen marketten şimdi. Onlar şaşkınlar. Biraz daha dolaşsam ben de evi dolaşayım. Aa, çok şanslıyım. Hii, kart gibi. Bunlar ne ya? Oyun parkı kartları. Aa! gideyim artık buradan. Yakalanacağım şimdi ya. Evet çantamı alıp gitmeliyim. Ay telefonları unutuyordum ya. Onları da çelik tartama koyayım. Bir an önce gideyim buradan. Şimdi gelecekler. Beni yakalarlar. Hapis atarlar sonra bu şaşkınlar. Of yakalanmadan gitmeliyim. Nedim geliyor mu gelmiyor mu? Sessiz ol sessiz ol. Bakalım. Lisa gözüküyor. Ay, şimdi, olacağım. evet. tut ben bunu şimdi sıkacağım tamam mı? Üç deyince. Yaşasın. Bütün altınları aldım. Bu evden çıkmadım. Nisa hazır mısın? Bir, iki, üç. O da ne ya? Anne yaptık. Nisa. bak bak Hırsız gel buraya. Gel buraya. Ay, kaçma. Kaçma sakın gel buraya. Nisa kaçtı mı? Nisa kaçtı, mı? Kaysa, kaçtı Kaysa. galiba. Bir bakalım. Gidiyor mu Nisa? Ay nasıl korkuttuk ama ya Nisa. <laughs> tüm her şeyi Ayy. kurtardık Nisa. Ya. Yaşasın. Ya. Ay yer tanıma batırdık Nisa yaşasın. Hadi bir kontrol edelim. Bakalım her şeyimiz tam mı? Yaşasın Nisa. Her şeyimiz ya. tam mı? Nasıl korkuttuk kaçırdık ama ya. Nasıl korktuk açtık. Harikayız Nisa. Bir daha bizim evimize girmeyin. Zaten hemen.